Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Uncharted ikiden devam ediyor. Uncharted ikinci bölümünden devam ediyoruz. Yanımda Yusuf var.
Merhaba.
Ee, biz biraz ilerledik dün. Dün.
Aynen.
Ee, ve burada kaldık. Ee, tamamlayamadık. O yüzden biz de kapattık. Şimdi nereden gidecektik?
Düz.
Düz buradan.
Yan taraf.
Biliyorum.
Onwards.
Ondan sonra geri şuraya.
İleri. Bir tane ileri ama. Bir tane ileri.
Bir taneleri.
Yan taraf.
Yan taraf. Geri. Nasıl o?
I think that's what you did last time.
I think you're right.
Sen bir şey yanlış yapıyorsun. Aga bana bir salsana, bana sal.
Tamam.
Bekle. Bak hiç önden atlama, tamam mı? Bak benim yaptığımı yap. Önden atlıyorsan yanlış olur. Ön. Ön. Yan taraf. Geri.
Whew, that was close.
Ön. Ön. Tamam bekle. Ön. Yan taraf.
Kanka bu vuracak bana yan tarafa gidersem.
Git yan tarafa vurmaz.
Okay, what next?
Arka. Düz. E, ar yan. Arkan. Ön değil, ön değil, öbür türlü. Öbür. Yanlış oldu.
Frazer, you're starting to repeat yourself.
Mm, creature of habit.
Tamam şimdi.
Ha sen yanlış yapıyorsun. Adam arkasına atlıyor arkasına. Arkasına atlaman gerekiyor. Oraya yanlış atlıyor.
Ah! Near miss there. This isn't too bad.
E yine aynı bok oluyor. Dur bir ben izleyeceğim.
Sen yanlış yapıyorsun.
Kanka aynısını yapıyorum. Dur şimdi. Bunlar geldi tamam.
Öne atladı bir kere. Bir kere daha öne atladı.
Yan taraf.
Dur bir dakika, izleyerek gideceğim. Yan tarafa atladı. Sonra geri arkaya atladı.
Woo! Close shave.
Düz atladı.
Öne at, düz atladı.
Düz.
Düz, tamam kanka biliyorsun, bakıyorum.
Yan.
Yan. Tamam iki obi al sen.
Ama o arkaya atlayacağım işte bak önüm ya.
Making progress?
O arkaya atlayacağım sonra. Arka.
Biliyorum kanka.
Düz sonra o arkaya atlayacağım.
Tamam kanka. Bakıyorum ya.
Tamam. Yine de sen biliyorsun ya, ben sana söylüyorum ezberimde. Yanlış atladım yine.
Kanka buradan atladı adam.
Tamam.
Nearly there.
Bu adam nasıl oraya kadar?
Söylemiyorum ama yanlış yapıyorum. Yanlış yapıyorum.
Tamam sen söyle kanka, olmazsa ben bakacağım artık. Sen izle.
Tamam. Bak dediklerimi yap.
Tamam.
Bak ben bir önden bile başlamadım.
Tamam.
Bir saniye. Ön. Yan taraf.
Oğlum atladım yan tarafa, vermiyor.
Son of a bitch.
Yap, önden yapıyorsun sen çok. Bak ön.
Biliyorum.
Bak bir kez ön. Ön. Yan. Düz.
Düz mü?
Ee, yani arka arka arka.
Şu.
Öbür türlü öbür türlü öbür o taraf
That would have hurt.
düz. Bir daha düz. Yan.
Think this is right.
Tamam mı?
Bekliyorum.
Um, arka tarafın yine.
Şu mu?
Evet. Evet. Yan taraf. Bak şimdi o atladığın yer verdi ya, bak arka tarafın o tarafı.
Hı hı.
Ha. Bekle bak da nerede o? O değil, o değil ama öbür taraf. Bak dön.
Şu mu?
O bekle, dön dön bak o kuklanın yanında var ya, ona ona.
Şu.
Bekle. Düz yine aynı tarafa.
Şimdi karşıya
A little further.
bekle.
Şuraya geçmem lazım.
Ooh, felt that one whiz by.
Dur. Tamam. Ee, bekle. Düz.
Düz mü?
Eh, tamam, o taraf değil, öbür taraf. Öbür taraf dön. Ha o. O. Öbür taraf, bu taraf. Tamam, şimdi dümdüz.
Oh be.
Tamam, videoyu yeniden başlat.
Fresh air.
Burada başlat. İçeri bakarken.
Tamam.
Evet, modda ki bizimki biraz geçtik buralarda. Kapat kaydı.
Evet, bayağı uzun sürdü oğlum.